Merhaba arkadaşlar, Nimet'in Örgüleri örgü kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte görmüş olduğunuz ornitorengi beraber öreceğiz arkadaşlar. Ee, bu renk e, arkadaşlar e, Peria Baby Cotton, kuyruğunda kullandığım kahverengi tonu da Peria Baby Cotton arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte Yarnart Jeans'le şu ton lila rengi elimde var. Kuyruğu içinde bu tonunu kullanacağım. Bunlarla şimdi beraberce öreceğiz arkadaşlar. Şöyle tığım arkadaşlar iki buçuk milim. Biliyorsunuz Gazal Baby Cotton'a göre birazcık Peria da kalın, Yarnart Jeans de kalın arkadaşlar. O yüzden iki buçuk numarayla öreceğim. Sizler elinizi hangi numara daha iyi geliyorsa onunla örebilirsiniz. Şöyle ucu pot bir iğneye ihtiyacımız var. Şöyle kenara koyuyorum. Makasımı yanıma alıyorum. Boncuk elyafa ihtiyacımız olacak. Onu da şöyle bırakayım. Ve altı milim kilitli göze ihtiyacımız olacak arkadaşlar. Ben altı milimi tercih ettim burada. Evet, şimdi şöyle hemen örmeye başlayalım arkadaşlar. Ee, kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Ee, öreceğiniz ornitorenkleri de Minicik Hobim Instagram sayfasında resmini benimle birlikte paylaşırsanız sevinirim arkadaşlar. Kanalımdan başka figür örür, örerseniz onların da resmini arkadaşlar bekliyorum. Ee, kanalıma destek amaçlı mutlaka arkadaşlar like'larınızı bekliyorum. Yorumlara bekliyorum ve Minicik Hobim Instagram sayfama da, da destek verirseniz abone olarak arkadaşlar yorumlara bir nokta olsa arkadaşlar bırakıp bana destek olursanız sevinirim. Şimdi bu minik ornitorenkimizi sizlerle birlikte örelim. Tasarımı bana ait arkadaşlar. Nimet'in Örgüleri yani minicik hobim arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte lila rengini örmeye başlayalım. Şöyle. Şunu da şöyle koyalım.
Sihirli halkamı yapıyorum. Sabitledim. Ve içine altı tane sık iğnemi örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Sihirli halkamı kapatıyorum. Hemen ilk ilmeğimden örmeye başlıyorum. İlk önce bir ilmek kaydırma yapacağız. İlmeğimi aldım. Hemen yandaki ipin ilmeğimin içinden geçireceğim. Sihirli halkamız daha sağlam olsun diye ve yandaki yuvadan da örmeye devam ediyorum. altı olan ilmeğimizin hepsine ikişer tane sık iğne yapacağız. Yani çift batacağız. Sıramızın sonunda altı olan ilmeğimiz on iki ilmek olmuş olacak arkadaşlar. Evet, son ilmeğime de batıyorum. İlmek kaydırma yapmış olduğumuz ilmeğimiz son ilmeğimiz. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Bir tek bir çift. Bir tane tekimi yaptım. Sıradaki yuvaya çift batıyorum. altı tekrar bir tek bir çift olarak bu sıramızda örelim. Sıramızın sonunda on iki ilmeğimiz toplamda on sekiz ilmek olmuş olacak. Evet, son tekrarımı yapıyorum. Bir tek ve bir çift. Şöyle sıramı tamamladım. Ee, devam ediyorum. İki tek bir çift. Şurada yine sıramızın başlangıcının sonu belli olsun diye şurada sihirli halkadan gelen ipimi şimdilik şöyle koyuyorum ve örmeye devam ediyorum. İki tek bir çift, altı tekrar. Sıramızın sonunda ilmek sayımız yirmi dört ilmek olacak arkadaşlar. İki tekimi yaptım. Sıradaki yuvaya çift batıyorum. altı tekrar yapalım. Evet, iki tek bir çift olan sıramı tamamladım. Devam ediyorum. üç tek bir çift olarak bu sıramızda örelim. altı tekrar. Sıramızın sonunda yirmi dört olan ilmeğimiz otuz ilmek olmuş olacak. üç tek bir çift.
Evet, üç tek bir çift olan sıramı da ördüm. Toplamda otuz ilmeğimiz oluştu arkadaşlar. Hemen şöyle bir, iki, üç, dört, beşinci sırayı da bitirmiş olduk. Bu otuz ilmeğimizi artırma yapmadan hemen şu ilmeğimi, ipimi pardon, şuradaki en son çift batmış olduğum ilmekten sonraya şöyle hemen geçirdim. Sağ tarafta bulunan çift ilmeğimizin üzeri sekiz sıra, şöyle bakayım tekrar, evet sekiz sıra olana kadar örüp gelelim arkadaşlar. Artırma eksiltme yapmadan toplamda sekiz sıra örelim. Evet, toplamda sekiz sıramı ördüm. Şurada en son artırmış olduğum çift ilmeğimin üstü sekiz sıra oldu arkadaşlar. Artırmaya devam ediyoruz. dört tek bir çift batacağız. iki, üç, dört tek, sıradaki yuvaya çift batıyorum. Tekrar dört tek, bir çift, altı tekrar yapacağız. Sıramızın sonunda otuz olan ilmeğimiz otuz altı ilmek olmuş olacak arkadaşlar. Evet, dört tek bir çift olan sıramı da ördüm. altı ilmek arttı. Toplamda otuz altı ilmeğimiz mevcut. Bu otuz altı ilmeğimizi arkadaşlar bir sıra pardon üç sıra sabit öreceğiz. Artırma yapmadan üç sıra sabit öreceğiz. Yine bakın şu en son artırmış olduğum ilmeğin üzeri üç sıra olana kadar öreceğim. Hemen şu ipimi de şöyle yanından geçiriyorum. Sıramın başlangıç ve bitiş noktası belli olsun diye üç sıramı örüp geliyorum. Evet, sabit olan üç sıramı da ördüm arkadaşlar. otuz altı ilmekten oluşan e, sıramızı üç sıra sabit ördük. Şimdi yine artırmaya devam edeceğiz ama gözlerini bir takalım. Şimdi bakın şurası ip, şu ipi de çıkardım. Sıramızın başlangıcı şu taraf, şöyle burası bitiş noktası. Belli olsun diye koyduk. Şimdi şuradaki bunun tam ters istikametine şu tarafa gözü takacağız. Şöyle çeviriyorum. dokuzda onuncu sıralar arasına koyacağız. Hemen şöyle sihirli halkayı da sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şuradan hemen bir nokta belirliyorum.
Bakın dokuz ile onuncu sıra arasına bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmek arayla diğerini de şuraya takacağım. altı milim arkadaşlar kilitli gözü şöyle hemen bir takıyorum. Evet, hemen arka taraftan da klipslerini. Evet, şimdi elyaf doldururken şuradaki kilitli gözün şu arka kısmı, bunu yakmazsak arkadaşlar şöyle ittiriyor. Bakın şöyle o tarafa bu tarafa, o da düzgün bir görüntü olmuyor. Biraz elyaf doldurmak zor oluyor. O yüzden hemen şöyle çeviriyorum ve çakmak yardımıyla gözlerin burasını, arka kısmını hemen yakıp geliyorum arkadaşlar. Evet, şöyle de göstermek istedim. Çakmamın arka kısmıyla şöyle şu, şurasıyla da bastırabilirsiniz. Şöyle hemen bastırdım yaktıktan sonra ve biraz soğunca da çıkardım. Bakın şöyle hem daha güvenli hem de elyafını doldururken daha rahat doldurmuş olacağız. Evet, toplamda otuz altı olan ilmeğimizi örmeye devam ediyoruz. Yine artırma yapacağız arkadaşlar. altı tekrar beş çift bir pardon beş tek bir çift yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş tek. Sıradaki yuvaya hemen çift batıyorum. Yani iki tane sık iğnemi yaptım. altı tekrar yapalım. otuz altı ilmeğimiz sıramızın sonunda kırk iki ilmek olacak arkadaşlar. Ve bu kırk iki ilmeği sabit bir şekilde altı sıra örelim. altı sıra. beş tek bir çift bu sırada ve devamında altı sıra artırma yapmadan arkadaşlar altı sıra örelim. Evet, altı sıra sabit olarak ördüm arkadaşlar. Bakın şuraya ipimi geçirmiştim. Son yaptığım çift ilmeğimin üstü iki, dört, altı sıra oldu. Şimdi eksiltmelere başlıyoruz.
beş tek bir çifte kadar artırmıştık. Şimdi beş tek bir eksiltme yapacağız. iki, üç, dört ve beş. Hemen sıradaki şöyle iki yuvadan da aldım. Böyle keserseniz ilmek çok kaba durmuyor. Normal sık iğne boyutunda oluyor. Ama ben dönünce kestiğim ilmeği göremeyince sayamıyorum diyorsanız normal bir şekilde göstereyim şöyle. Daha önceki kesmiş olduğum tarzda da kesebilirsiniz. iki, üç, dört, beş. Hemen ilk yuvadan tığımı alıyorum. Bakın bekletiyorum bunu. Yandaki yuvadan da alıyorum. Üçünü bir geçirip bir ilmek eksiltmiş oluyoruz. beş tek bir eksiltme. kırk iki olan ilmeğimiz sıramızın sonunda tekrar otuz altı ilmeğe eksilecek arkadaşlar. Ve bu otuz altı ilmeğimizi iki sırada sabit örelim arkadaşlar. beş tek bir eksiltme ve iki sıra sabit örüp geliyorum. Evet, beş tek bir eksiltme sıramı yaptıktan sonra üstüne şu iki sırayı da ördüm. Şimdi arka arkaya e, eksiltme yapacağız. dört tek bir eksiltme bu sırada. Sıramızın sonunda otuz ilmek. Devam eden sırada üç tek bir eksiltme. Sıranın sonunda yirmi dört ilmek. Devamında iki tek bir eksiltme. Sıranın sonunda on sekiz ilmek. Sonra e, bir tek bir eksiltme yapacağız. on iki ilmeğimiz kalacak. Tekrar altı tane eksiltme yapıp burayı kapatacağız arkadaşlar. Şimdi e, bir yandan da elyafını da dolduralım. E, çünkü bu yuva kapandıkça açıklık zor olacak. Şimdi her sırada dediğim gibi eksiltmemizi yapalım. E, iki tek bir eksiltmeye kadar örüyorum ben. Sizler de örün arkadaşlar. Bir yandan da elyafınızı doldurun. İki tek bir eksiltmeyi de örelim. Ondan sonra geliyorum arkadaşlar. Evet, iki tek bir eksiltme sırama kadar ördüm ve elyafla güzel bir şekilde de doldurdum arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Bir tek bir eksiltme yapacağız. altı tekrar. Hemen bir tane tek bir eksiltmemi yapıyorum. Sıramızın sonunda on iki tane ilmeğimiz kalacak.
Bir tek, bir eksiltme, altı tekrar. Sıramın sonuna doğru ilerliyorum. Bir tek, bir eksiltme, bir tek ve bir eksiltme. Bu da son tekrarım. Toplamda burada on iki tane ilmeğimiz kaldı. Şimdi arka arkaya altı kere eksiltmemizi yapıp kapatacağız. Ve şimdi burada bir son kez elyaf alabildiği kadar elyafını dolduracağım. Biraz daha istiyor. Şöyle hemen. Evet, şimdi altı kere arka arkaya eksiltme işlemi yapıp ornitorenkimizin beden kısmını bitirmiş olacağız. bir, iki, üç, dört, beş ve son eksiltmemi de yapıyorum. altı. Hemen yandaki yuvadan ilmeğimi alıyorum. İlmek kaydırmamı yaptım. Bir de zincir çekiyorum. Şöyle biraz iğneme takabilecek kadar ip bırakıp burayı toparlayacağım.
Hemen şöyle ipime taktım. Şimdi burada altı tane ilmeğimiz var. Bu ilmeğimizin üst tarafı zincir görünümünde, bize doğru bakan ön taraftaki şu loblarından, bakın şöyle. Yani ilmeklerimi keserken aldığım ön loblardan şöyle. Altısını da iğnemle şöyle hemen geçiriyorum. üç, dört, beş, altı. Şurada ilmek kaydırma yaptığım yerden de aldım. Bakın şöyle. Ve bunu hemen şu parmağım yardımıyla tutup daha düzgün dursun diye birleştirdim. Ve hemen aynı noktadan batıp şöyle ipimi iç kısımda ilerleteceğim. Bakın şöyle daha düzgün oldu. Şimdi buraya ayakları dikeceğiz zaten. Tepe kısmı olsa ister istemez kapattığımız yer şuradaki başlamış olduğumuz nokta gibi ister istemez olmuyor arkadaşlar. Hemen şöyle kesiyorum. Ve bakın çok az bir şey, bir fark var. Yok gibi bir şey aslında, e, önemsiz bir beden farkı var. Genelde kalınlıkları hemen hemen aynı arkadaşlar. Peria Baby Cotton'la e, Yarnart Jeans'in arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte şu minik kolları da örelim. İki videoda çekeceğim arkadaşlar. Çünkü çok uzun olmasın. Ee, diğer videoda da gagasını, ayaklarını ve kuyruğunu hemen arkasına çekip onu da yükleyeceğim. Şimdi sihirli halkamı yaptım. İçine altı tane sık iğnemi yapıyorum. Şöyle iki, dört, beş ve altı. Sihirli halkamı kapatıyorum. Ve bu altı ilmeğimi birebir batacağım. İlk önce ilmek kaydırmamı yapıyorum tabii. altı ilmeğimi iki sıra öreceğim. bir, iki, üç. Şöyle dönmesine de izin verelim. dört, beş, ve altı. İlmek kaydırma yapmış olduğum ilmek olduğu için biraz sıkı oluyor. Şimdi bir altı ilmek daha örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Hemen sıradaki yuvaya da ilmek kaydırmamızı yapıyoruz. Bakın şöyle ilmek kaydırmamı yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Şöyle birazcık bir ip bırakıyorum dikmek için ve kesiyorum. Şuradaki ipimi de iç kısma makasım yardımıyla içinde saklıyorum. Elyaf koymayacağız. Bu ipi gitmemiz yeter. Aynı şekilde diğer kolunu da örelim arkadaşlar. Ve ikinci videomuza videomuzda buluşalım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.